Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Başakşehir'e gideceğiz. Full Burger'e. Orada bir etkinliğimiz olacak. Saat dokuzda Kartal Köprüsü'nde buluşmam lazımdı. Ama geç kaldım maalesef. iki dakika var. Sanırım birazcık basacağız. Basıp Kartal Köprüsü'ndeki arkadaşlarla toplanıp oradan Başakşehir'e doğru yola çıkacağız. Bugünün de böyle kısa kısa özetler halinde videosunu çekmeye çalışacağım. Umarım aksilik olmadan halledebiliriz. Arkadaşlar ilk buluşma yerine geldim. Şimdi buradan iki kişi gelecek. Ondan sonra toplana toplana yavaş yavaş gideceğiz. Herkes hazırlanmış. Erkenden kalkmışlar, bizi bekliyorlar. Bu arada telefon tutucuyu görebiliyorsanız, hani daha önceden yaptım dedim. İki tane saç parçasını böyle hafif kendim penseyle büktüm. Şuradaki vidalara tutturdum. İçinden bir tane saplama, alüminyum profil. on ikilik flaşlı somunu şuraya taktım ki hani saplama ileri geri geçmesin. İşte sekizlik somunla da sıktım. Gene benim işimi görüyor. O kadar para vermektense uyguna geldi. Evet, bir kişi geliyor. <clears throat> Sen direkt geç, peşine gideyim. Hiç hız kesmeden devam etseydik.
Bunlar gelmiyor mu?
Yok, onlar gelmiyor. <laughs> Ben de bunları zannettim de değillermiş.
E beşten mi gidelim?
Vallahi sen nasıl dersen bana uyar. Serhat abi, senin birader nerede? Tamam. Sanırım akşam bayağı üşüyeceğim. Sadece içliğimi giydim, montumu giydim. Şimdi rüzgar yavaş yavaş vurmaya başladı.
Evden birazcık aceleyle çıktım. Yani geç kalmaktan dolayı değil aslında. Sabah kalktım, hazırlandım. Montumun cebinde oluyor normalde ruhsatım ya da her zaman koyduğum bir nokta var. Bu ruhsatı bulamadım. Evde bayağı bir aradık taradık. En sonunda gözümüzün önünden çıktı her zaman olduğu gibi. O yüzden alelacele çıkmış oldum. Çünkü saat dokuzda Kartal Köprüsü'nde işte Serhat abi ve kardeşiyle buluşacaktık. Dedim onları bekletmeyeyim. Ben onlardan önce gelmiş oldum. Ya gerçi beş on dakikalar hani sorun değil ama ben, eee, şey yapıyorum. Hani verdiğim saatte, e, sa-, e, söylediğim saatten erken gitmeye çalışıyorum ki hani insanları bekletmeyi sevmiyorum. Gerçi hani aramıza böyle on dakika on beş dakika kimse laf etmiyor. Ama ben kişilik olarak sevmiyorum aslında. Şimdi elli yedi kilometre kırk dakikalık yolumuz var. Dediğim gibi Başakşehir'e gidiyoruz. Full Burger. Hüseyin abinin yeri. Bize bir kahvaltı sözü vardı. Gökhan Usta'nın menemen sözü vardı. Orada kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonraki duruma göre de bir sürüş rotası ayarlayabiliriz. Evet arkadaşlar, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün üstünden geçeceğiz. Bu motorumuza ilk defa Avrupa tarafına geçiyoruz. İlk defa köprüden geçiyoruz. Bakalım köprüdeki rüzgar ne kadar etkileyecek bizi. Size önce sağ tarafı ve bayrağımızı izleteyim. <clears throat> Sonra şöyle sol tarafı izleteyim. Bayrağın dalgalanması çok tatlı duruyor.
İstanbul sokakları, onu benden siz aldınız. Na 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 na. Onu benden siz çaldınız. İstanbul sokakları. Yalçın dağlar aşılır, aşılır oy aşılır. Yalçın dağlar aşılır, aşılır oy aşılır. Oradaydı.
Ben buna en iyisi gene elle park edeceğim. Abi motorları görmediniz mi?
Baylar buyurunuz, hoş geldiniz efendim, buyurunuz.
<laughs> Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Abi hoş geldin. Hoş geldin abi. Yardım edeyim mi? Abi git böyle ne doğru koydu. Tam sağa. Gel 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 gel. Yavaş. Az solu ileri al. Tamam. Gel şimdi tam sağlı yine. Tam sağlı gel. Hafif sol yap. Yolu kurtaralım. Gelsin gelsin gelsin. Yolu kurtarmaz abi. Araba geçmesin.
Kafaya gel abi.
Şahane oldu. Gel gel.
Abi hoş geldiniz. Anahtarlığınızı alalım. Vali hizmetiniz var.
<laughs>